Bak buradan şu anda uçağın nerede olduğunu görebilirsin. Bakmak ister misin?
Hayır.
Hadi masaya, yemekler hazır.
Zeynep, sen de Sinan'ı kaldırsana bir şeyler yesin. Heh, Kadir'dir bu.
Sürpriz!
Aa! Nasıl oldu bu?
Havaalanında akıl almaz bir şey oldu. Emre Bey'i aradım hemen.
Vallahi öğlenden beri uğraşıyoruz. Çabalarımızın meyvesini aldık. İşte kızımızı getirdik.
Selena ne oldu?
Anneciğim uzun bir süre Selena olmayacak.
Ya çok güzel bir rüya görüyordum. Böyle rüyamda Sude gelmiş. Oh! Sude gelmiş. Vay be! Ya sen ne yaptın? Nasıl geldin ya? Kadına ne yaptınız yine?
Ben bir baktım polisler bunları kenara alıyor. Bavulları da kenara aldılar. Sonra kenarda bavulları açtılar. Polisler bir ciddileşti, bir gerginleşti. Telsizler, telefonlar derken pat bavuldan tarihi sikkeler çıktı.
Aa!
Geçmiş olsun.
Ya bayağı salak bir şeymiş bu böyle ya. Allah Allah. Tarihi sikkeyle uçağa binmeye kalktığına göre.
Yani kaçakçılık da mı yapıyormuş bu iblis?
Vallahi anlamadım. Herhalde bilmiyordur yani. O kadar kolay bulunacak yere konulur mu ki onlar, değil mi? Sonra baktım iş büyüyor. Sude için bir şeyler yapmak lazımdı. Emre Bey'i aradım hemen. Sağ olsun o da sosyal hizmetlerden önce geldi yanımıza.
Problem yok. İşte Selena adliyeye sevk oluncaya kadar Sude bizimle. Yakında belli olur, göreceğiz.
Vallahi onun durumu belli. Selena'ya bay bay.
Ay, İnanmıyorum ya. Bak Allah seni tekrar bize gönderdi.
Hala size geri gelebildiğime inanamıyorum. Sanki sihirli bir el. Seni sürekli büyüyüp alıp bize getiriyor. Bence artık o sihirli el beni burada bıraksın. Çünkü daha fazla bu heyecanı çekemeyeceğim.
Vallahi Sude abicim ajan dizisi gibi bir hayatım var. Yani bence büyüyünce bir senarist falan olabilirsin.
Sinan, bu sikke işinin cezası ne kadardır?
Vallahi 10 yıla kadar var. Yani kaçılan eserin niteliğine göre değişir.
Ah, İnşallah. Daha fazlasını bile hak ediyor.
Bize duruşmaya kadar olan süre yeter. Mahkeme nasıl olsa babaannesine verecek Sude'yi.
O süre bayağı uzun yalnız çünkü o kolay kolay çıkamaz.
Yani tabii hemen de sevinmemek lazım. Alt tarafı 3 tane sikke. Daha bunu bilir kişi inceleyecek. Ayrıca böyle her şeyi yurt dışına çıkarmak da yasak değil. Yani müzelik bir parça değilse problem yok.
Canım o iş sıkar çünkü yurt dışında tarihi eser kaçırmak çok büyük bir suç.
Bence de çok zor çıkar. Ya hadi masaya geçin, bir şeyler yiyin. Çocuk da acıkmıştır.
Yok yok, ben aç değilim. Emre abiyle pizza yedik.
Vallahi ben açım.
Hadi hadi, Münü ile Fulya çok güzel yemekler hazırladı bize. Sofraya. Alp Bey, siz de her zaman yanımızda olduğunuz için çok teşekkür ederiz.
Olur mu ya? Ben <laughs> o Selena'nın peşini bırakmayacaktım zaten. Yani evine kadar takip edecektim onu azimle. Markete bile bensiz gidemeyecekti.
Zaten takside çok sinirliydi. Sürekli homurdanıp duruyordu. Şunlardan bir türlü kurtulamadım diye.
Ya prenses, bu gelişinin bir rüya olmamasına çok sevindim.
Ne diyor? Ne olmuş?
İşte yarın bizi gelip alacakmış. Havuz partisi yapacağız. Yaşasın.
Aa, ne havuz partisi kızım. Sen daha yeni iyileştin ama.
Ayşe teyze her eğlencemize de taş koyma ya.
Şşt, Ayşe teyzeniz doğru söylüyor. Sen havuza giremezsin.
Tamam.
Ben müsaadenizi rica edeceğim.
Evet, biz de kalkalım. Yorucu bir gün oldu. Hepimize geçmiş olsun.
Hepinize çok teşekkür ederim. Alp Bey, biz biraz çardakta konuşabilir miyiz?
Tabii.
Sağ ol.
Sudeciğim, sen hiç merak etme tamam mı? Her zaman kötüler kazanmaz işte.
Tamam.